Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. 2024 yılı Türkiye'nin sanat, sinema ve müzik dünyası için büyük kayıpların yaşandığı bir yıl oldu. Birçok unutulmaz isim iz bırakıp hayata veda etti. Bu yılın en çok konuşulan kayıplarından biri yıllardır beyin kanaması sonrası komada olan televizyon sunucusu ve oyuncu Kenan Işık'ın ölümü oldu. 2014 yılında geçirdiği beyin kanamasının ardından yoğun bakımda yaşam savaşı veren Işık 29 Temmuz'da hayata gözlerini yumdu. Onun vedası hayranlarını ve sevenlerini derinden etkiledi. Aynı dönemde Türkiye tiyatrosunun en önemli isimlerinden biri olan Genco Erkal, kanserle uzun süren mücadelesinin ardından 31 Temmuz'da aramızdan ayrıldı. Sahne sanatlarında ve sinemada derin bir iz bırakan Erkal, toplumsal meselelere duyarlılığı ve tiyatroya olan katkılarıyla daima hatırlanacak. Onun ölümü Türk tiyatrosu için yeri doldurulamayacak bir kayıp olarak tarihe geçti. Yeşilçam'ın simge isimlerinden Ahu Tuğba da bu yıl kaybettiğimiz değerlerden biri oldu. Uzun zamandır sağlık sorunlarıyla mücadele eden Tuğba, 1 Eylül'de Miami'deki evinde yaşama veda etti. Yıllarca sinemaya damga vurmuş ve ikonik rollerle hatırlanan oyuncunun ölümü Türk sinemasını yasa boğdu. Aynı şekilde yıllarını sinemaya adayan Murat Soydan ve Fatma Karanfil de kansere yenik düşerek sanat camiasında büyük bir boşluk bıraktılar. Tiyatro ve sinema dünyasının usta isimlerinden biri olan Ayten Gökçer bu yılın kaybedilen bir diğer büyük ismiydi. Türk tiyatrosunun öncü kadın sanatçılarından Gökçer 84 yaşında aramızdan ayrıldı. Gerek sahne performansları gerekse sinemadaki unutulmaz rolleriyle sanatseverlerin gönlünde taht kurmuş olan Gökçer vefatıyla sanat dünyasında büyük bir boşluk bıraktı. Onun kaybı sadece sanat camiasında değil, geniş bir izleyici kitlesi arasında da derin bir üzüntü yarattı. Yılın başlarında kaybettiğimiz bir diğer önemli isim ise Sevda Ferda oldu. Ferda uzun bir kariyer boyunca birçok başarılı filmde yer alarak Türk sinemasında unutulmaz izler bıraktı. Şubat ayında aramızdan ayrılan Fatma Karanfil de Yeşilçam'ın emektar oyuncularından biriydi ve onun kaybı sanat camiasında büyük bir üzüntüyle karşılandı. Yine Mart ayında Türk sanat müziğinin sevilen isimlerinden Rahmi Sönmezocak'ın ölümü müzik dünyasında derin bir hüzün yarattı. Bu yıl ayrıca Yeşilçam'ın renkli simalarından Hasan Yalnızoğlu ve Vural Çelik'in ölümleri de sanat dünyasında büyük bir etki bıraktı. Tiyatro, sinema ve müzik gibi farklı alanlarda iz bırakan bu sanatçıların vedaları sevenleri için zor bir süreç oldu ve 2024 yılı Türkiye'nin sanat tarihinde hüzünle anılacak bir yıl olarak hafızalarda yer etti. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.